Son zamanlarda gidişattan memnun musunuz?
Değilim.
Oğlunuzdan gurur duyuyor musunuz?
Duyuyorum.
Gerçekten mi? Peki oğlunuz son zamanlarda çok fazla karıyla kızla gezdiği söyleniyor.
Evet.
Bu konu hakkında ne diyorsunuz?
Hayır inanmam.
İnan.
Aa, inanmam.
<laughs> Arkadaşlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Daha önce hiç annemi görmemiştiniz ve bugün annemle beraber bir gün geçireceğiz. Ve biz bugün gün geçirmeyeceğiz ya. Bugün annem benim paralarımı harcayacak. Bugün annem benim maaşımı çatır çutur ezecek. İlk videonun böyle bir konsept olması hakkında ne düşünüyorsun? Çok iyi değil mi?
Çok iyi. Şu an çok mutluyum. Mevlüt'ün parasını harcayacağım. O kadar mutluyum ki.
Kartla Kamera yokmuş gibi. Tam zaten alışkınsın ama bu zamana kadar hiç senin yüzünü çekmedik ya. Gerilme. Niye diye sor. Montajı Oğuz yapıyor.
Gerilmiyorum zaten şu an.
Oğuz'a şey yapacaktın. Kestik. Burayı koyma diyeceksin. O da şey yapacak. Tamam teyze.
Yo yo.
Ha, ne yapacakmışsın?
Senin paralarını harcayacağım. Çok mutluyum.
Hayır kestik diyeceksin.
Hayır pardon.
<laughs> Ya bugün bir limitin yok.
Kestik.
Gerçekten bugün bir limitin yok.
Şu an delicesine bir alışveriş yapacağım.
Ne istiyorsun mesela?
Ki Önce torunumu alacağım.
Sonra?
Sonra kızıma.
Sonra?
Sonra damatıma.
Bir de ben sana alışveriş yapmak istiyorum.
Önce onları alayım. Ben sonra aldıracağım sana onu.
Birader bu işin iyice cılkı çıktı. Bu video kimin fikriydi? Şimdi baktığımız zaman anne o daha önceden zaten bunu yüzümüze vurmuştu. Ne yapmıştı biliyor musun?
Ne yapayım?
Bir yüzde beş hissemiz olsa fena olmaz.
E, Doğru demiş. O yüzden ben ona alışveriş yapıyorum işte.
O zaman damat damada o zaman ufak bir şey al. Ablama da ufak al mevaya çok.
Canım ne istiyor? Hayır.
Şimdi mevayı alınca zoruma gitmiyor. Şimdi ablam da az zoruma gidiyor. Damat da çok zoruma gidiyor.
Gitmeyecek. O da bizim oğlumuz artık.
Benim oğlum değil anne senin oğlum. Benim niye oğlum oluyor?
Tamam fark etme ama canım ne istiyorsa onu alacağım bugün onlardan. Sen bana o para ver, vereceksin, harcayacağım.
Mesela kı- bu konsepti sevmedim. Ben de sevmedim.
İstediğimi alacağım.
Peki Ayşe Hanım bugün gerçek olmayan ama gerçek olduğunu düşündüğünüz oğlunuza ne alacaksınız?
Baştan ayağa giydirmek istiyorum şey güzel bir şekilde.
Umarım bir gün isteğiniz gerçekleşir. Ben gerçekleşeceğini sanmıyorum. Peki kızınıza?
Gerçekleş. Kızımın da çok istediği bir şey vardı.
Ha bir şey mi diyordun? <laughs> evet.
Kazım'dan istiyordu ama o dara düşmesin diye ben almak ben almak istiyorum.
Oğlun dara düştün. E, o dara düşmesin. Senin oğlun bok yesin. Senin oğlun kim? Evleneceğim ya. Ben evle ben başkasının oğlu olacağım. Ben evleniyorum.
Diyor.
Ne yok?
Evlenince de o benim kızım olacak.
Yok.
Evet.
Sen şey misin anne?
Aynı şekilde seni yine onunla alışveriş yapacağım ondan. Yine
Oğlum <laughs> ne yani bana kaldı. Bugün buraya yazıyorum. Evlenince de bir gün buraya geleceğim buradan hatırlatacağım. Ben evlenmeye karar verdim şu an itibariyle ve iç güveysi olacağım. Yeni anne istiyorum.
evlenmeye karar
Yeni baba istiyorum. Yeni abi olur, abla olur, kardeş varsa kardeşe hayır derim.
kızıma
Ben gidiyorum. Kızına ne alacaksın? Onu geç o biraz ağır geldi benim bünyeme. Bir daha duymak istemiyorum.
alacağız.
Torun.
Torunuma da bol bol zaten kıyafet falan
Onun da çok istediği şeyler vardır. Belki annesine sabahları anne günaydın. Bunu bunu al. Link gösteriyordur. Anne bak bu çocuğun bunun varmış. Başka influencer çocukları gösteriyordur.
yok. Bol bol ona kıya- kıyafet falan aldığımız için ona da bol bol mamayla bez alacağız.
Yok yapmamış mı? Ha, tamam yapmadıysa. Yeter lan yeter! Hayır kurumu Mevlüt seri bir. İyi seyirler.
Aa Mevlüt dur gel.
Anne her gördüğün şeye Adem'e. Önce etiketine bir bak.
Hayır.
Bak benim gözlerime. Ben de dolandırılacak model var mı lan?
Bir anlamı yok. Bana iki gö- bir gömlek bir tişört.
Baştan aşağı dedim. Bir pantolon. Niye iki gömlek bir tişört? Ne oldu bu? Biz hayır kurumu muyuz ben anlamadım.
Hayır bir gömlek iki tişört.
Tişört ne?
Kısa kol.
Kısa kol ne?
Benimle dalga geçme.
Bir de şey var. Orduca dili ve edebiyatı. Biliyor musun onu? Biliyorsun sen de ordulusun. Senin anan da aynısı değil mi?
Bilmesi lazım.
Doğru kardeşler çünkü. Ya madem giydireceğiz bu çocuğu ben kendi tarzıma göre giydirmek istiyorum ya.
Ben kendi, ben onun tarzına göre alacağım.
Anne hepsi %50 indirim diyor.
Yok Mevlüt. Mevlüt onlar Kazım gelmez.
Anne Kazım ben ne istersem onu giyecek.
Hayır ben bulayım.
Bak bol pantolona benziyor değil mi Oğuz bu? Buggy kesim.
Ki onu bir tak gel.
Gel bakayım bir gel.
Eşortman gibi bak.
Niye baktın?
Bu daha iyi. Parası da iyi üzülme. Bu kadar olsun.
Bu biraz küçük kesim zaten. Ama buna bak farklı kesim bu.
Bedenine ver.
32 bana olur mu? Bana olan ona da olur anne. Sanki bana kalıplı şey damadın mı var?
O olur.
Cılız bir şey. Oğuz bol la bol.
Olur.
Hatta bir şey bu tam bence. Direkt bunu alalım. Fiyatına... Aa gördüm. Peki bir şey soracağım.
Üzülme.
Çocuğu ben giydirmek istiyorum kendi tarzıma göre. Doğru mu?
Hayır ben giydireceğim.
Hayır.
Yok.
Bir şey diyeceğim. Nasıl? İçine beyaz da giyer.
Hayır.
Tişört.
Hayır.
Vallahi güzele benziyor. Aa hakim yak. Bunun beyazı vardır damadın da.
Olsun.
Anne bana kıyafet bakmıyor böyle ya. O ne anne? E- emekli amca mı bu çocuk? Gerçi emekli amca.
Hayır Mevlüt sen öyle dedin ya daha alsan da almam onu. Bu tarafta da var.
Trip mi atıyorsun?
Evet. Sen benim oğlum emekli amca diyemezsin.
Bunlardan mı? Beyaz lazım bize. Başka nerede var? Bakalım başka gömlek ya.
Şurada var.
Nerede var? Git bak bakayım annem.
Şurada var. Şurada da var.
Bu radar anne açtı hemen radarları. Vın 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 vın. Buldum.
Sen kısa kol buldun.
Bu ne bunun böyle 2x large. Anne o ne ya? Medium tam olur ona.
Medium medium.
Şurada vardır ya benim şurada.
O çok kalın.
Bunlar mı?
Yok.
Anne kalın ama güzel.
Değil.
Anne sen mi giyeceksin? He sen mi giyeceksin?
Gördüm gördüm.
Beni bağırtma. Oğuz gel.
Hı hı. Hayır Meydo çok saçma duruyor. Onu giymez o.
İnce ya. Bununla meme ucu görünür onun. Bir tane bunu da ben bunu almak istiyorum kardeşim.
Onun da kollusu var.
O zaman bunun altını da alalım.
Şortu mu?
Olur.
Gelin biz pantolonu da bırakalım.
Hayır. Ben pantolon.
Bu takımı alalım. İçine de beyaz tişört giyecek. Anne takım giysin ya. Benim var ben. Ki...
Tamam onu takım giysin pantolonu da alalım.
Ah.
Niye almıyormuşuz ya? Hayır. Alacağız. Baştan ayağa giydirmek böyle bir şey. Bir tane de kısa kol tamam. Yok. Ayakkabı almayalım şimdi.
Aa nasıl yok dedin?
Aa alalım mı yoksa?
Beyaz tişört var mı?
Bu tarafa gidelim gel.
32 olur mu? Olur.
Gömlek.
Sinirleniyorum Tayfun.
Gömleğ mi diyorsun?
Ya işin parasında değilim.
Nesin?
Aslında işin parasındayım. Canımdan mı gidiyor?
Aa Mevlüt sana da alalım mı?
Cebimden mi? İyi, bu ne anne?
Bana güzel la.
Ya bir git.
Medium'unu bulalım Oğuz.
Almayalım o zaman. Sonra gelir alır.
Bulurum ben.
Sonra gelir alır anne.
Ben o kısa kol medium'unu.
Tamam ben buldum şunu alalım ya.
Niye Mevlüt?
Ucuz tamam mı? Elim ucuzlara atıyorum iyi değil diyorsun. İyi. Ucuz olunca iyi. Karışma.
Bir de almışken abine alışveriş yapacaktım da bedenini.
Abi ne şimdi var ya. <laughs> Babama da bak utanma. Bulalım bedenini kasaya gidelim bari ödeyelim. Annem ayakkabı bulmuş elime tıkıştırdı ayakkabı da alacağız diye. Bari pantolonu bırakalım dedim. Yok ayakkabı da alacağız pantolonu da alacağız. Niye? Umarım param kalmamıştır. Allah Allah. Bir de hediye paketi yapabiliyor muyuz? Anne bizim çocuk daha e, yaşında değil. Bırak inşaat malzemesi takımını ne yap?
Ha. Bugün benim günüm değil mi? Benim günüm.
Bugün aslında damadın günüymüş.
Hayır benim günüm.
Sus dersin susmaz. Yapma dersin yapar.
Yapacağım bugün benim günüm. Daha dur sen daha.
Tamam bari kendine yap. Senin gününse bak. Allah.
Evet bana da şundan alır mısın?
Oğuz alırım. Kendine istenilen bir şey okey.
O bunu alabiliriz.
Bunu da alabilir miyim? Alacağım. Oturacağım, açacağım, inceleyeceğim, oynayacağım. Sen seni çekeceğim. Kargo açılım yapacaksın, bu oyuncağı oynayacaksın.
Hediye hediyeymiş. O sana hediye aldım.
Yapacaksın. Hani senin oğlunun parası ya. Yoldan mı buldun ya? Abla kusura bakma normalde bu video sıralama olarak damat, meva sonra sana alınacak da sana alınacak bir şey kalmayacak galiba. Para yok.
Alacağım ama en güzelini alacağım. Sen pişman olacaksın. Diyeceksin ki keşke damat alsaymışım.
Evet evet aynen. O küçüğü koymaya gerek yok hediye paketine aynen.
5 dakika ayıracağım.
Ee,
İki küsür değil mi?
Ben çok mutluyum şu anda.
Acaba ben senin oğlun çocuğun değil miyim ya? Beni gerçekten evlatlık mı edindiniz ya?
Sen benim pa- sen sen benim paramı harcarken mutlu oluyordun. Şu an mutlu olmak çok harcadım.
Ben senin paranı ne zaman harcadım? Ne zaman harcadım?
Çok harcadım.
Söyle bir zamanı söyle. Ben daha tekrar hatırlayayım mutlu olayım ya.
Hmm. Ay Meyit şunları alsaydım keşke.
Hayır Ayşe'cim onlarla oynayacak yaşı geçtin yürü. Gel yukarı çıkıyoruz gel.
Ve çok mutluyum.
Niye mutlusun?
Senin paranı harcadığım için o kadar mutluyum ki oğluma alışveriş yapıyorum.
Al lan. Al taşı bunlar senin yüzünden başımıza geldi.
Üzülme. Bükme boynunu.
Yok kız ondan değil gece ya. <laughs> ondan ondan başka niye olsun?
Aa, Mevlüt. Aa.
Şimdi o oyuncağı açacaksın dibine kadar oynayacaksın olsun.
Bana niye oyuncağı aldın?
Niye istedin?
Demek ki teyzem istedi.
İstettin.
Oğuz. Her zaman yanındayım.
Hığlık bir şey bulur alır.
Gelebilirim seninle.
Solo usul. Kaç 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 kaç.
Çok kaçsan da yakalarım.
Bebek katındayız annem fark etmez inşallah. Gel bir şey diyeceğim.
Mevlüt.
<laughs> fark etti fark etti. Ya baba dayanamayacağım dayanamayacağım.
Ay Mevlüt bak bak buraya gel.
Oğuz buraya gel.
Şş, Mevlüt. Oğuz kaçmasın bu kaçmasın. Mevlüt şurada çok güzel şeyler var bebek için.
Gel oradan. Git al o zaman Ayşe.
Alacağım. Sen- Hayır kartını alacağım önce senden.
Dur ver şunu bana bir. Çıkar şu oyuncağı.
Benim sizinle bir işim var mı?
Anne ne yapacaksın? Ürün bakmaya mı gideceksin? Kız bir dur.
Evet.
Hadi Oğuzcum sana yeni hediye aldım. Aç bakalım. Ha, nerede gördün de canın çekti istedin?
Reyonda.
Ha, reyondan önce nerede gördün?
Influencer bir tane çocuk var onun.
Hmm, aferin sana. Aç bakayım. Hmm.
Bir de açmasını beşe
Oğlum bunu bunu niye böyle yapıyorlar?
Ağzınla açacaksın abicim ağzınla. Ha? Alkış teyzesi alkış. Aç hadi şunu bir açamadın oyuncağı.
Ben açayım oğlum ben aç ben, ben açayım.
kıracaksınız.
Ağla çocuksun ya.
Hediyemi kırmayın.
Ağla çocuğun ağlama.
Versene birader.
Şşt.
Ver lan. Ne alacağım?
Ha Oğuz açılmış bu zaten. Şuradan açsana. Biz niye böyle bir oyun aldık? Heh.
Aa.
Hmm, Merhaba Oğuz. Taşınacak bir şey var mı? Ben kamyon.
Aç bak. Mi.
Ha ha stop yazıyor yani durmalısın. Stop İngilizce'de dur demek. Dur Ayşe.
Duramam Melis.
<laughs> dur.
Daha devam.
Kadın artık. Yani evren başka ne mesaj göndersin?
Duramam.
Stop diyor sana ya. Bilakis ya. Bunu sen nasıl yaptın az önce?
Mevlüt daha duramam. Şu yan tarafım beni
Ping.
Şuna.
bekliyor.
Ha orasına koydum.
Hadi.
2-3 oyuncak daha alıp oyuncak açma videosuna mı dönsek?
Evet arkadaşlar bu video 10.000 like gelirse bir sürü oyuncak alır oyuncak açarım.
Bir de Mevlüt'ün kartıyla şöyle bir masa kurdurmamız yok mu?
Dur Ayşe dur.
Herhalde. Duramam Mevlüt. Daha Ezgi'yi alıp daha iki tane kızım duruyor.
Yıllardır bu anı bekliyor bu kadın ya. İki tane kızım nasıl duruyor lan?
Bebişim duruyor.
Aha sen gelinine gelin mi diyor?
Ezgi duruyor.
Oo, annem geline kızım demiyor.
Şu an ona alışveriş yapmadığımız için.
Olur mu canım onu da ekle koy vallahi koy ya.
Bak eklerim. Zararlı çıkarsın sus.
Ya. Yaparsın bu arada inanıyorum. Ne haber Ayşe? Buraya gel buraya. Buraya bana, bana bir bak bir bana bir bak.
Ay Oğuz.
Ben sesleniyorum kıyafetler değil.
Hayır kıyafetler sesleniyor.
La bir dur bir bak. Ben buradayım bana odaklan.
Ha.
Gel bir adımlayalım. Sakin ol ama tamam sağa sola bakma.
Sakinim zaten.
Ne alacaksın Meva'ya?
Aha bak bunlar.
Bez mama dedin anne. O yenmiyor.
Tamam bez.
Onun üstüne kakasını yapıyor.
Ay Mevlüt kış geliyor.
Bez mama. Bez kış gelmedi daha. Kış gelmedi. Kış gelmedi.
Durduramazsın beni. Mevlüt beni durduramazsın.
Oğuz o tarafa gitme. Orada biraz pahalı bir reyon ben biliyorum. Direkt bez mamaya gidelim mi anne biz? Gel. Hiç bakma bu tarafa.
Yok. Bakmam lazım. Aa gel tamam tamam.
Aa şurada. Bağırma ne?
Aa.
Kardeş kızar bak. <laughs> Allah Allah. Be bebeğin bezi hangisindenmiş? Aç da bakak ona. Ya kaç para olabilir o bez mama ya?
Hayır.
6530. Bezlerin ne kadar tanesi? Ne hoşuma kurban olsun. Dayısı yesin onu gör. Niye güldün öyle anne?
Yok kaç lira olur dediğine güldüm.
Annem donanımlı bak. Daha önceden bezin fotoğrafını çekmiş.
Mama bu değil miydi?
Bu mu mama?
Dur mamanın resmi var. Telefonum varsa.
Bu bu. Organik bebe sütü.
Telefonumu ne yaptın anneciğim?
Cebimde. Ne kadarmış bir mama? Kaç para ulan bir mama ha? Kaç para ulan bir? Tut lan. Tut. Aç evcini.
Ver.
Tut lan.
Sepet alalım.
Tut lan.
Anca sığdırırız.
Tut lan. Ha?
Oh.
Yeter mi?
Bir tane daha beşleyelim.
Al.
Oh. Çok mutluyum şu an. Deliler gibi mutluyum. Aa. Aa Oğuz.
Ama deme her şeyi annem görüyor.
Oğuz bir de çamaşırını yıkamak için deterjan da mı alsak ne yapsak?
Yıkama çamaşırını bu çocuğun öz elinde yıka anne.
Olmaz.
Anne bu çocuğun bezi hangisi?
Bence burada var mı? Ma bu şu yeşillerin mavisi.
Evet tam olarak bir dakikanız var ve bir dakika içinde dilediğiniz ürünü alabilirsiniz. Kareye sığdırdığınız bütün ürünleri alıyorum size. Bizi takip ediyorsanız ilk katına bile. Gel anne gel gel.
Mevlüt.
Dur bir arabayı alayım dur. Bir araba da yetmiyor.
Aa.
Alıştı annem fazla fazla. 3, cırt, 3, 3 midi 42.
Kırmızı.
Şu işte onlardan. Anne bu çocuk ne zaman bezini değişecek?
Aa Mevlüt. Yoksa şöyle büyüğünden mi alsam ne yapsam?
O maxi ama 3 yok ki 3 numara.
Yok mu? Aa.
Yok yok.
Büyüyor o tarafa
Yok anne yok.
Hmm.
Bu ne zaman bez numarasını değiştirir? Fazla alıp elimizde kalmasın.
Yok, şu an alabilirim.
Bu mu?
Evet. Bence şu an yeter. Büyürse. Tamam.
He sağ ol ya. Yeter mi o kadar?
Yeter. Onun yerine bir tane mama daha alabilirim.
İyi. Yok. Aa zaten 6 aydan sonra mamasının şeyi değişecek anne. Fazla alma. İyi aklıma geldi.
Tüm mama bitiyor.
Ne bu anne biz film mi besliyoruz evde?
Evet.
Yürü hadi kasaya. Sen dur dedin. Ağzından çıktı dur demeseydin alırdım.
Ama ama ıslak mendil de alayım bari.
Şu taraftan gidelim.
Anne ıslak mendil de mi istiyorsun?
Başka ne? Evet.
Islak mendil niye istiyorsun anne?
Bebişin poposunu sileceğiz.
Anne benim popomu kaç kere ıslak mendille sildin küçükken?
Çok sildim.
Ben hatırlıyorum bezle yıkıyordun ya. Şu olur mu anne bu çamaşırı bu her lekeyi çıkaran bez var ya, o olur aslında. Anne ablam hangisini kullanıyor?
Bundan kullanıyor da yok.
Onu mu kullanıyor? Hayır şu ya. Aha.
Hayır. O kaç?
Hassas dokunuş.
06.
Anne artık büyüdü tamam.
Ayı var onun.
Kullanmıyorsan olacak doğru.
Kullanıyor.
Ama ondan mı kullan? Ben normal kullanıyor diye biliyorum.
Bu bu. Hayır bu. Hayır bundan değil.
Gözün doysun. <laughs> Gözü doysun annemin. Annemin gözü doymuyor ki.
Doymadı gözüm.
Hadi gidelim artık kasaya. İki.
Bu çocuk çok yiyor ya.
Bizim çocuk fil yavrusu galiba.
Daha ne alsam bilemiyorum. Mevlüt'ü biraz daha soysam diye uğraşıyorum. Mevlüt sen kasadan geç işte ben birkaç parça kıyafet alayım geleyim.
Burası toplam 6530 lira.
Hayır.
6530.
Nasıl ya?
Bezlerin ne kadar tanesi? Bezlerde 150 yazıyordu. Beze mi yanlış baktık?
Bezler de toplu yapmış. Komple yani bütün bezler 630 lira orası.
Tamam.
Mamalar biraz 5700 tutmuş 380 lira.
Ne kadar mamanın tanesi? 3, 6, 9, 12,
Kaç para bak?
Tanesi 380.
15. Tamam. Bizde 2, 4, 5 mama var.
Pardon bir nokta yanlış mı?
Aynen.
Evet. Ben 15 saydım ya bir mama 3 gün 3 gün. Siz 15 mi yazdınız?
Herhalde 15 yazdım galiba.
Ama Mevlüt kalpten gidecekti.
Yani 15 bir tane.
Kız abla dur ne yapıyorsun?
Yiyecek olsa onu da alalım.
Gitmez ya.
2300 lira falan burası ya değil mi?
Fazla mı yiyor mama?
Yo stok olsun diye.
Mamalar şu an 1900 tuttu burası.
Toplam ne kadar tuttu?
Ay çok mutluyum bunları alırken.
1730.
Tamam.
Kalpten gidecek.
Gönder.
Az önce yaptığın şakayı bir daha unutmayacağım. O benim hayatımın travması oldu ama. Annemle bir akrabalığınız var mı be? <laughs>
En azından ben alışveriş yapıp parasını ödeyecektim.
Oğlum 15 ne?
Heh. Şöyle Sefa abi şunu da şöyle birleştirin.
Ya anneciğim bu poşetler gözüme az görüktü.
Kolay gelsin.
Bu poşetler gözüme az görüküyor.
Senin gözün bozuktur anne. Bence her şeyi bırakın. Ablama hediye almak yerine direkt özel hastaneye götüreyim ben seni. Daha az masraf tutar.
Hayır. Daha dur. Asıl asıl ablanda sen ağzın açık kalacak.
Ablama ne alacaksın? Ne alacaksın? Tamam söyle ne alacaksın?
Söyleyemem.
Allah'ını seviyorsan söyle.
Hayır.
Ama ne olur annem ben senin oğlun değil miyim?
Ay Mey şuradan takı da mı alsak?
Burama kadar geldi. Ay takına makına ya.
Oğuz şu takı yerine de mi girsek?
Takına makına ya.
Oğuz şunu da önder ne olur.
Annemle bir daha video çekme lan. Burama kadar geldi.
Mehmet bana da şu çaydanlığı mı alsan?
Anne sakın bu zaten bu mağazanın önüne gelme. O şu mağazaya bak.
Niye?
Annem ölüyor buraya ama sadece yanında ben varken ölüyor. Yanında ben yoksam içeri giriyorsa ben...
Ben Ay Mehmet nevresim takım yok.
Kızım ben benim götümü kesildi. Ablam evlenirken var anamı ağladı benim ya. Bütün bu mağazacılardakiler hepsi beni tanıyordu.
Tanıyacak tabii de.
Ee?
Taşımak için gezdirdim. Alman için gezdirmiyorum.
Ödemek ve taşıma. <laughs> Öde. Öde ve taşı.
Hayır ben ödüyordum.
Öde ve taşı. Herkese yorum attırırım bütün satıcılara.
Hayır. Hayır.
Kız Allah. Hmm.
Evet.
Hayır bu arada. Anne senin evinde yok. Senin evinde yok.
Olsun öncelik kızım.
Anne. Oğuz çekme çekme kardeşim çekme.
Evet.
Ne çekiyorsun?
Çek Oğuz çek.
Ben çıktım sen ne çıkıyorsun?
Oğuz çek. Güzel.
Tamam teyze hangisini istiyorsun?
Bu muydu Mevlüt? Aynısı hangisiydi?
Ne oldu? İyilik yapıyorum sadece, iyilik
Ne ne olsun istiyorsun lan?
Gel gel
yapıyorum.
Ne olsun?
gel gel gel.
Kanka annem beğenmesin. Annem pahalı beğenir. Ben bunu gördüm aşağıda şey vardı. Televizyon alana süpürge bedavaydı. Anne çeyiz mi?
Aha aha. Aa beğendim beğendim bunu.
Televizyon alayım.
Bunu alacağız Oğuz.
Ben onu alırsam benim Bunu kessinler.
Gerçekten mutluyum ama daha da aldırasım var.
Ben
Biraz az gibi oldu ama.
Evet baksana poşetler az görüküyor biraz daha alalım.
Öbür ayki YouTube maaşını da yine şey yaparım.
Bu kez daha fazla. Bu kez bu kez Kürşat Kürşat'la Aa yine senin maaşını ezeceğiz.
senin ananı getirelim öbür ayki YouTube maaşında. O aldırsın bana. Senin ananı getirelim bir sonraki YouTube maaşına. Lan caz yapma.
Gittin bir git. Bu kozu elime geç.
Araba şurada da arkadaşlar. Buradan gitsek olur mu?
Bu kozu elime geçmişti.
Sizi yine bir şey alın. Yeni araba falan mı al? Bari yardım et kadın.
Etmem. Parası da senden, taşıması da senden.
Diyor bu boyda hediye paketi yok. Bu boyda da hediye alan yok zaten bu kadar çok.
Mevlüt sen hani onu aldı sen götümü kesecektin.
Düzgün taşı kırarsın.
Şey sizin için. Aa, benim arabam değilmiş bu arada ya. Ben turuncu görünce buraya <laughs> getirdim de sizi. Nasıl geleyim Oğuz? Göbeğimi çekme. Oh. Gittik o zaman hadi. Hadi.
Nere, neredeyiz? Neredeyiz oğlum?
Ablamdayız.
Ne oluyor lan? Kim lan bu?
Abla buraya gel. Prenses günaydın. Aşkım. Aşkım. Günaydın kızım. O hissetti. Dayıcının geldiğini hissetti değil mi aşkım? Hem? Ah. Damat içeri gel. Özledin mi dayını? Özledin mi dayını? Damat gel gel içeri gel sana sürprizim var. Gel sana sürprizim var gel. Kurban olurum. Dayısını özlem. Bu çocuk kimsenin kucağında böyle durmuyor biliyor musun? Kimsenin.
Evet.
Abla ben kameraya söyledim ama bir de sen söyle. Bu çocuk birinin kucağında böyle yatıyor mu? Başka. Benden başka. Babasının?
Yatmıyor.
Senin?
Yatmıyor.
Aşkım benim. Kamera gelmiş arkadaşlara bir selam ver ya. Ne yapıyorsun arkadaşlar de. Merhabalar. Merhabalar de. Abone olun de demeyeceğim mi? Dayıcının ballişi.
Bugün tam 5 aylık.
Dayıcının ballişi. He. Gel bakayım.
Alabilir miyim?
Bir uçuş yapalım mı? Özledin mi sen dayını? Özledin mi dayını? Kameraya bakma bana bak. Bana bak. Bana bak lan bana bak. Özledin mi dayını?
Prenses.
Özledin mi dayını sen? Şş, Mevoş, Mevoş. Aşkım buradayım ben ya. Kamera... Özledin mi dayını? Özledin mi dayını? He? Ee. Şuraya otur Ezgi. Yandan yandan bakıyor paketlere bakıyor. Bir tanem benim.
Evet merak ettim ne olduklarını.
Şu bana verir misin? Aşkım.
Beni seviyor. Başkasını sevmiyor.
Kimi bak, bak.
Sen baş konuşuyorsun ya. Benim amcam Mezir Köprü İlçe Başkanı Turan.
Onda yakışık.
Bakacağız.
Yok yatır kucağına bende durduğu gibi duracak mı?
Bu bakış nasıl? Omuzuma yaslandı görmedin mi?
Tamam, yatır anne hadi yatır anne.
Senin gibi senin gibi yatmaz.
Bakalım ne kadar duracak. Dur.
Ne? Ne oldu? Senin gibi yatmaz anneciğim.
Bekle bak. Bak it, it beni seviyor.
Sen de pa- tamam zaten söylüyoruz sen
Yatmıyor diyorum ya.
Sus ben sana konuş dedim mi?
de yatıyor diye.
Ben şimdi bunu öperek uyandırdığım için elinden tutarak da giriş alayım mı içeri?
O Mevlüt'e benzemiyor, bana benziyor.
He.
Eğer istiyorsan gir otur köşeye. Gel. İsterimden dünya evine giriyoruz. Gel. Gel şöyle otur.
Damat iyileşmiş basıyor.
Zaten tedavisi şu an basmalık. Ya basarak tedavi. Şimdi arkadaşlar ne şunlar.
Niye?
Gel aşkım.
Hayır geri dönüyor.
Şimdi ladies and gentlemen'lar biliyorsun damat biz bugün YouTube videosu çekecektik. Ve ben sana ne dedim? Haber edeceğim dedim. Ben haber etmedim. Sor niye? Biz konsepti değiştirdik. Ben bugün annem maaşımı harcayabilirsin diye sınırsız bir limit koydum kendine alışveriş yaptı. O da kendine yapmadı. Meva'dan başladı. Sana sekti. Sonra ablama sekti. Yani içim biraz videoya gelene kadar fazla acıdı. Ama artık dönüş yok. Yapacak da bir şey yok. Kimden başlayalım?
Mevadan. Mevadan. Ben mevanınkileri merak ettim.
Zaten hepsini sen açacaksın abla.
Ben açacağım tamam.
Aç kızım.
Easy. Ay.
Aldığın her şeyi ortaya atsana. Kule olur zaten. Annem durmuyor ki.
Mevoş. Aha.
Kanka her şeyi geçtim tamam mı?
Gözü.
Ben ne bileyim annemin gözü doymuyor zaten. Al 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 fazla bir kadın şey yaptı bana 15 bin lira. Ha?
Islak mendiller.
Hmm.
Ya dedim al dedim.
Oo, bu ne?
15 lira dedim benim yeğenimin dedim. Şunun dedim boku olur dedim hayırdır dedim.
Ödedik.
Hayırdır.
Nasıl yanlış hesaplamışlar?
Doğru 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 yanlış değil anne.
Aynen. Ödedik bak.
15 ödedik ya anne.
Mamaların.
İyi mi böyle Meva iyi.
Bu da sanırım mama. Teşekkür et kızım. Ah. Sırayla aç bari.
Lan en sevdiğim video biliyor musunuz? Kargo açılım. Ama sevdiğim tarafı taraf ben açarsam da o.
Ben açar
Bu Ezgi anca olur 41 ya bu.
Kaç giyiyorsun?
Kaç giyiyorsun?
43 giyiyorum oğlum.
Oha. Fark etmez değiştirsin koy koy.
Ezgi sen.
Kombine bir bak. Yok yok kanka sana yeni bir tarz. Ablamın da benim de şikayetçi olduğu bir şeyi değiştiririm. Yeni bir tarza başlıyorsun hayırlı olsun.
Aha.
Tut elimi yeni bir tarz yeni bir tarz.
Oğlum düşüyor.
Sen ne izliyorsun aşkım? Aşkım.
Tamam.
Oğlum bir before after koysana ya bir önceki böyle tutuşumla şimdiki arasında fark var mı bakarsın. Bir şekilde benim kolumda böyle durmayı çok seviyor. Giysin ya damat ablam hediyesine bakarken kombinini. Evet bu arada. O, o siyah pantolon annemin zevksiz tarzı. Damat ne olur diğerini giysin gelsin ya.
Dedim ABD.
Ne olur. Bunu giy de gel Allah Muhammed aşkına.
Ama ben çünkü
Damat. Bunu giyip gelir misin?
Ya bunu Mevlüt seçti.
Bakmadın mı?
Evet sürpriz o git giy gel.
Açmadan geleceğim.
Açma giy gel. Ama içine beyaz tişörtü giy tamam mı bir de? Beyaz tişörtü de al giy gel.
Bir bakaydım.
şaşkınlık içerisinde.
Yok yok giy gel. Vallahi giy gel. O daha basit hatta. Pantolon dursun.
Olmazsa değiştiririz bahane.
Ablamın hediyesi gelsin mi?
Gelsin.
O ne lan?
En büyük hediye senin.
Ben de onu merak ettim zaten bu ne diye.
O ne lan?
Aa!
Bunun içinden başka bir şey çıkacak.
Sanmıyorum.
Bunun içinden başka bir şey çıkacak.
Aç lan. Aç.
Sanmıyorum.
Oğlum ablan dik süpürge istiyordu. Elektronik istemiyordu.
Ne bileyim ben o gün muhabbeti geçince ben <laughs> istiyorsam
Oha! Olsun.
Fark etmez.
Çıkmaz o bantlanmış.
Fark etmez bu da güzel.
Bence o onu istiyormuş. Annem öyle.
Meva. Artık evin içinde rahatlıkla emekleyebilirim.
Tüh ya bu zamana kadar yapamıyordum.
Açamadım. Hayır çıkmayacak.
Ay yumurta.
Ha. Ya.
Hadi gördün mü?
Oğlum bu kız nasıl çalışacak şimdi? Almışsın elektronik süpürgeyi.
Ya şu an mutlu oldum. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Damat kombinini yap da gel.
Güle güle kullan. Teşekkür ederim. Ya, bayıldım. Teşekkür ederim.
Of bunun altından bir şey çıkacak mı Oğuz?
Gel öpeceğim.
Bu ilk defa ciddi bir
Pek inandırıcı değil Oğuz bu.
Yerinde tutamıyorum.
video.
Valla.
He, hep ciddi diyorduk çekmiyorduk bu ciddi bir video.
Teşekkür ederim.
Rica ederim benim.
Ben çok mutluyum.
Teşekkürler.
Ben damadı giydireyim mi?
Ben mutluyum ben ağlamıyorum.
Ben damadı giydireyim de geleyim mi?
He gidip de gel.
Hadi.
Bebişimi ver de giydir.
Al.
Bence çok iyi.
Damat gel. Damat gel. Karısı bir daha aşık oldu bak. <laughs> bak oğlum.
Aşık oldum.
Oğlum harbi daha sana bir şey diyeyim mi?
Bence bence böyle giyin artık.
Bence dizlik, dizlik kombinin gerçekten tam bir parçasıymış. Ayakkabıyla da tam kombin ya.
Bence artık böyle giyin.
Hadi o senin karın. E, Ablana sor, ablana sor. Böyle daha bol, daha güzel olmuyor mu bu çocuğa?
Yakıştı.
Evet.
Gerçekten güzel oldu.
Aa Ezgi'yle de şey oldu.
Ezgim gel. Kombin oldunuz.
Couple oldular.
Bu kombini Mevlüt seçti.
Bence çok iyi. Bence çok iyi oldu.
Hala bir yerden bir şerefsizlik çıkacak diye bekliyor musun?
Evet bir şey söyleyeceksin bekliyorum aynen.
Yok.
Şaşkınlık
Söyle.
Ödemedik bunları.
içerisindeyim şu an.
Evet kapıda ödeme yaptık. Biz kapanış yapmaya gidiyoruz Meva'yla. Söyleyeceğim bir şey var mı?
Teşekkür ederim yok mu? Diye,
Söyleyeceğim bir şey var mı?
Teşekkür ederiz.
diyeceğiniz bir şey yok mu?
Anne söyleyeceğim bir şey var mı?
Daha harcamama devam edeceğim.
Hadi biz gidiyoruz.
Sizin diyeceğiniz bir şey yok mu?
Yok kamerayı kapatış, kapanış yapacağız.
Harbi mi diyorum?
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Mevuş'la beraber sizleri öpüyor, selamlıyor. Eğer bu videoyu beğenmez, yorum yapmazsanız da şans bebeği gece rüyanıza giriyor.
Hayır şey yapmış.
Allah'a emanet.
Beklemiyordum.
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.